Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük hayrandır. Mutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. yurttaşlarım az zamanda çok da büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin da onun değerli ordusunun bir kadara ben olarak azın kararına yürümesine başlıyoruz. Fakat yaptıklarımızı asla kârî göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde kârmindeyiz dünyanın en mamur ve en medeni mazleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah karşısına ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü rasim medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların tevşedici zihniyetine göre değil, aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz daha çok çalışacağız daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti bizi sildik ve yenmesini çünkü Türk milletinin hürmetli olduğu tarafı ve nedeniyle elinde ve babasında tuttuğu ne kadar müşter verilmiyor. ki. bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir da, can sanatla düşenmek ve yükselmektir. Onun içindir ki milletin için yüksek karakterini yorulmaz çalışkanlığını hıfrın zekasını ilmek bağlılığını güzel sanatlara sevgisini benim bu birlik duygusunu sen ve her türlü vasıta ve tepkilerle besleyerek intikaf ettirmek milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ülkü onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temin yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittim. yarım ki bu sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimatını sarsacak bir saadetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve tatbiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle hürmetli olan Türk milletinin Türk millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş bu medeni vasfı ve bu medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır Türk milleti ebediyete akıp giden her on seneden bu millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, kuşurlara gönülden gidelim. Ne mutlu, bu